Merhaba arkadaşlar, katmerimiz için 1 su bardağı ılık süt, 1 çay kaşığı şeker, 1 çay kaşığı kuru maya, 2,5 su bardağı unu bir kabın içinde kaşık yardımıyla karıştırıp daha sonra elimizle yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamuru 15-20 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen hamurumuzu merdane yardımıyla açıyoruz. Önceden erittiğimiz 100 gram tereyağını fırça yardımıyla açtığımız hamura sürüyoruz. Üzerine tarçınlı şeker karışımımızı serpiştiriyoruz. Rulo şeklinde sarıyoruz ve kendi etrafında döndürüyoruz. Oklava yardımıyla yine açıyoruz hamurumuzu. Bu şekilde 3 bezemiz oluyor. Orta ateşte ısıtılmış ocakta tavanın içinde alt üst pişiriyoruz. Her pişirdiğimiz katmerin üzerine tereyağı sürüyoruz. 3 kat üst üste yerleştiriyoruz. Dilimler haline kesiyoruz. 4 dilim oluyor. Üzerine kaymak ve vişne reçeliyle süslüyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayınız.